Ömer Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Eğitimimize katıldığınız için de ayrıca çok teşekkür ederiz.
Aynen, ben de teşekkür ederim.
Biz biraz Ömer Haznedar'ı tanıyabilir miyiz?
Aslında adım Ömer Haznedar, 27 yaşındayım. Çift vatandaşlıyım. Türk vatandaşlıyım, Suriye vatandaşlıyım. Doğdum, doğuştan yurt dışına yaşıyordum. Dubai'de, Lübnan'da, Suriye'de. Şu an okumak için Türkiye'ye geldim. Muğla Sıtkı Göçmen Üniversitesi okuyordum. İngilizce İktisadı. Şu an 4-5 yıl yaklaşık, aynen 4-5 sene turizm sektöründe çalışıyordum. Şu an dikkatini çekti sağlık turizm. Ona geçtim. Şu an bir ay oldu yani. Bu yüzden sizin eğitiminize katıldım. Biraz fazla bilgi alayım yani için.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
İGM olarak biz sağlık turizminin hem danışmanlığını sağlıyoruz hem de eğitimini veriyoruz.
Hı hı.
Sizler eğitimimizi nasıl buldunuz acaba?
Eğitim harika, çok Bey çok güzel anlatıyor. Aslında çok fayda gelmiş bana. Yani gerçekten çok şeyler öğrendim.
Hı hı.
İnşallah yarın da devam edeceğiz. Daha şeyler öğreniriz.
Çok güzel.
Hmm.
Sağlık turizmi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sağlık nasıl, hangi konuda düşünüyorum yani satıştan mı?
Hı hı.
Yani aslında Türkiye'de yani ben yurt dışında yaşadığım için genel yani sağlık, bizim Türkiye sağlık öğretim sağlık turizmi yani çok şeyle profesyonel bir iş yapıyorlar. Bu yüzden hep yani yurt dışına Araplar, yabancı ülkeler hep Türkiye tercih ediyorlar. Saç ektirmeye, estetik ameliyat falan.
Hı hı hı.
Bu yüzden yani bu sektöre çok hakimiz. Bu yüzden bu sağlık turizm çalışmak isterim yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz kısa sohbetiniz için.
Rica ederim. Aynen.
Çok sağ olun.
Size teşekkür ederim.